Yüz bin kere tövbeni bozsan yine gel diyor Cenab-ı Hak. Şimdi yüz bin kere tövbeni bozsan yine gel. Bu kapı ümitsizlik kapısı değil diye kulunu devamlı affetmek için bekleyen bir Allah'ın affetmem, sildim onu defterden diyen bir kulu olabilir mi? Kimin kuluysan bu olsa olsa nefsinin kulu ve kölesi olmuş demektir. Nefis hesabına konuşuyor demektir. Kimi affetmiyor? Sen affetsen ne olur, affetmesen ne olur? Kimsin sen? Yani sen affetmeyince neyi kaybeder? Sen affetmeyince Allah'ı kaybediyorsun. Onun affını kaybediyorsun. Asıl kaybeden sensin sen. Asıl kaybeden sensin sen. Üçüncü nokta, insanın hayatı içtimaiyesini ifsad eden bir desise-i şeytaniye şudur ki, şeytanın müthiş desiselerinden, vesveselerinden, tuzaklarından bir tanesini bahsediyor. Bir müminin bir tek seyyiyesiyle, tek bir günahıyla bütün hasenatını örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar o mümine adavet ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde adaleti mutlaka ile mizan-ı ekberinde amali mükellefini tarttığı zaman, müminlerin amellerini mizan dediğimiz terazide tarttığı zaman hasenatı seyyiatına galibiyeti mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın haşirdeki, ahiretteki terazisi böyle işliyormuş. Yani düşünün mesela yüzde elli bir hasenatı, sevapları, iyilikleri, güzel amelleri var. Yüzde kırk dokuz da günahları var. Cenab-ı Hak o yüzde elli birin hatırına yüzde kırk dokuzu kökünden siliyor. Hiç işlememiş sayıyor. Doğrudan doğruya cennetine koyuyor. Tersi olursa ehli iman olarak, mümin olarak ahirete gitmiş, günahları ağır basmış, o günahının cezasını çekiyor, o ayrı mesele. Ama bakın ne diyor? Hasenatı seyyiatına, yani sevapları, hayırlı amelleri, güzel amelleri günahlarına yüzde bir bile ağır gelse, onun o hasenatının hatırına, o sevaplarının hatırına terazide bir milim, bir gram güzel amellerinin ağır gelmesinin hatırına diğer bütün çirkin amellerini, günahlarını yok sayıyor. Allah'ın adaleti böyle işliyormuş. Cenab-ı Hak diyor ki haşirde böyle tartacağım amelleri diyor. Siz de birbirinize muamele ederken benim adalet terazimle tartın. Yani bir müminin hasenatı, sevapları, güzel amelleri, günahlarına kemiyeten veya keyfiyeten sayacak Veyahut hani kalite olarak, kıymet olarak, değer olarak hasenatı seyyiatına galibiyeti varsa, azıcık adamın değil mi güzellikleri, iyilikleri galipse o insan sevilmeye layıktır ve bundan dolayı bütün kusurları, günahları, sıkıntıları, eksikleri, ayıpları tamamı görülmeyecek, affedilecek, hiç yapmamış sayılacak diyor. Allah'ın adalet terazisiymiş bu. Burayı tekrar okuyorum. Bir müminin şeytana, şeytanın bu desisesine, şeytanın vesvesesine uyan bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Şöyle düşünün mesela, küçücük bir bozuk parayı şöyle gözünüzün önüne getirseler, Uludağ'a doğru baksanız o küçücük bozuk para Uludağ'ı kapatır mı? Niye? Çünkü oradan bakıyorsunuz. Onu tam gözünüzün önüne getirdiniz, oradan bakıyorsunuz. Koskoca Uludağ'ı kapatır. Halbuki Uludağ ile o küçük bozuk parayı yan yana koysanız ne kadar komik, ne kadar küçük, tartılmayacak, kıyaslanmayacak kadar aralarında mesafe var. Asla şu küçük bozuk para bu muazzam dağdan ne yapamaz? Büyük olamaz. Asla şu bozuk para bu dağı kapatamaz. Ama sen gözünün önüne onu getirir, oradan bakarsan, onunla bakarsan o dağa, o küçücük bozuk para değil mi? Koca ulu dağı kapatır. Şimdi müminin dağ gibi haseneleri, sevapları, amelleri, güzellikleri varken bir tane kusuru, bir tane günahı var veya diyelim küçücük bozuk para hükmünde o büyük amellerinin yanında küçücük kalacak kusurlarıyla onun alemine baktığınız zaman, ona buradan baktığınız zaman, o günahının zaviyesinden baktığınız zaman dağ gibi hasenatını, o büyük sevaplarını, büyük güzelliklerini, büyük amellerini setreder, örter, göstermez. Şimdi bu durumda ne oldu? Zalim olduk. Zalim olduk. Yani zulmettik. Nasıl bir zalim olduk biliyor musunuz? Şahsı manevisini öldürdük. Maddi şahsı yaşıyor ama ona kin, adavet, nefret besleyerek onun şahsı manevisini öldürdük. Ona karşı suizanla veya düşmanlıkla muamele ettik ve sosyal hayat bununla zehirlendi. Şimdi Cenab-ı Hak bizim kalbimizde birisine karşı böyle bir muamele yaptığımızı görünce, küçücük kusurlarından dolayı onun dev gibi hasenatını, dev gibi güzelliklerini, hayırlı amellerini örttüğümüzü, kapattığımızı ve asla onu affetmediğimizi görünce, sonra dönüp de ellerimizi açıp da Ya Rabbi beni affet dediğimiz zaman Cenab-ı Hak o halimizi bizim gözümüzün önüne getiriyor. Hani sen falancayı küçücük kusurlarından dolayı affetmemiştin ya, şimdi hangi cüretle, hangi yüzle dev gibi kusurlarından affedilmeyi bekliyorsun? Bu kadar dev gibi değil mi büyük günahlardan temizlenmeyi, bu büyük günahlarının affedilmesini hangi yüzle Allah'tan istiyorsun?
Senin eline bir fırsat düştü. Senin eline bir koz geçti. Sen yakaladın, dedin ki ha bak senin kusurunu yakaladım, affetmem. Vazgeçmedin. Sonra da Cenab-ı Hakk'a diyorsun ki ya Rabbi ne olur benim günahlarımdan vazgeç. Cezasından vazgeç. Ya Rabbi ne olur benim günahlarımı yüzüme vurma diye ona yalvarıp duruyorsun ya. Cenab-ı Hak diyor ki, bakın hadis-i kutsi de var bu. Yerdekilere nasıl muamele ederseniz göktekiler de size aynı muameleyi eder diyor. Siz yerdekilere rahmet ederseniz göktekiler de size rahmet eder. Öyleyse biz Allah'tan nasıl bir muamele bekliyorsak mahlukata, insanlara öyle muamele edeceğiz. Demek biz aslında sadece ellerimizi açtığımızda Allah'tan merhamet dileniyoruz ya, asıl merhamet dilenme, asıl affedilmeyi isteme insanları affederek olması gerekiyormuş. İnsanların kusurlarını örterek Allah'tan kusurlarımızın örtülmesini beklememiz icap ediyormuş. Sen herkesin kusurunu açığa vur, herkesin ayıbını yüzüne vur, ifşa et, insanlar arasında dillendir. Değil mi? Gıybetini, dedikodusunu yap. Sonra da git Allah'a, Ya Rabbi ne olur kusurlarımı ört, Settar isminle benim ayıplarımı gizle diye. Ondan gizlenmeyi, ondan örtülmeyi, ondan affedilmeyi bekle. Oldu mu? Ha, Cenab-ı Hak sana fırsat veriyor. Ve senin muameleni, senin insanlara karşı tavrını ve tarzını ölçüyor. Birisini sana karşı hata, sana karşı kusur işler vaziyette karşına çıkarıp bakalım diyor. Benden her gün affedilmeyi bekleyen kulum acaba kendisi, kendisine karşı kusur işleyen birisini affedecek mi diye böyle Cenab-ı Hak nazarı üzerimizde bizi imtihan ediyor. Bakın en çok düştüğümüz hatalardan, kusurlardan bir tanesi. Ya ama tamam da adamın tutulacak bir tarafı yok ki, sevilecek bir tarafı yok ki. Buna da mı kin beslemeyelim, buna da mı adavet etmeyelim? Terazinin şer kefesi ağzına kadar dolu. Hayır kefesi bomboş. Bu bizim suizannımız olabilir. Biz öyle zannediyor olabiliriz. Şimdi biz günahına şahit olmuşuzdur ama tövbesine şahit değilizdir. Gizli tövbesi vardır. Allah onu affetmiştir. Bilemeyiz. O yüzden biz insanların, değil mi? Allah muhafaza etsin. İnsanların kusurlarını yüzüne, yüzlerine vurmak için yaratılmadık. Biz sonra insanlara hükmetmek vazifesi bizim elimizde değil. Cenab-ı Hak bize kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu belirleyin diye bir vazife vermedi. Kimin kusurlu, günahlı, kimin sevabı çok, kimin günahı çok olduğunu belirleyin. Tartın da insanların numarasını, derecesini belirleyin diye bir vazife vermedi bize. Bize sadece bir vazife verdi. Kendi günahınızın muhakemesini, muhasebesini yapın. Onunla uğraşın, onu affettirmeye çalışın. Çünkü Allah size sizi soracak, başkalarını sormayacak. Siz kendi günahlarınızdan dolayı hesaba çekileceksiniz. Başkalarının günahı sizi ilgilendirmiyor. Hani onların ıslahı için çalışın. Onların affı için Cenab-ı Hakk'a yalvarın.
Ama insanları değil mi sanki haşirdeki teraziyi dünyada kurup da amellerini, hatalarını, sevaplarını, günahlarını, şunları bunları teraziye koyup da tartıp da hüküm vermek gibi bir vazifemiz de yok, yetkimiz de yok, haddimizi aşmaktan başka yaptığımız bir şey yok. Öyleyse biz herkese hüsnü zan edeceğiz. Herkes bizden mutlaka ve muhakkak yüzde yüz iyi olduğuna iman edeceğiz. Yani ne halde olursa olsun mutlaka benden iyidir. Benden daha iyi olduğuna imanım var. Şimdi bakın Bediüzzaman Hazretlerine övüyorlar, alim diyorlar, şeyh diyorlar, şöyle müceddit diyorlar, Mehdi diyorlar. O da ne diyor biliyor musunuz? Bütün insanlar toplansa beni inandıramazlar ki ben iyiyim ve sahibi kemalim diyor. Benim iyi olduğuma tüm insanlık toplansanız, hepiniz deseniz ki sen iyisin, alimsin, fazılsın, kamilsin deseniz beni inandıramazsınız diyor ya. İltifatların hiçbirini kabul etmiyor. Şimdi kendisinin en aşağı, en değil mi dipte, mahlukatın en altında olduğuna inanan bir insan başkalarını tenkit etmeye, başkalarının gıybetini yapmaya, başkalarını tezyif etmeye yanaşamaz. Ya ben kimim ki onu tenkit ediyorum? Benim tenkit edilecek o kadar tarafım, günahım, kusurum varken çıkmışım bir de insanları muhakeme, muhasebe ediyorum. Kendi muhakememi, muhasebemi terk edip insanlara not vermeye kalkışıyorum diye hemen vazgeçmemiz icap ediyor. Mesela Hazreti Ali Efendimiz ben kendi kusurlarımla uğraşmaktan başkalarının kusurlarını araştırmaya vakit bulamadım diyor. Yani koca Hazreti Ali Efendimiz böyle derse biz nasıl vakit bulabiliriz ya? Ve bir tek kusuru yüzünden dev gibi hasenatını örtmek. Şimdi Uhuvvet Risalesi'nde insanların amellerinin değerinden bahsediliyor. Adamın bir kusuru var, bir günahı var. Bir tarafta da hasenatı var. Şimdi kusuru, günahı çok ama sevabı, hasenatı da az. Şimdi kemiyet olarak, sayı olarak, kilo olarak, kalabalık olarak çokluk ve azlık mevzu bahis değil. Şimdi kusuru, günahı demir cinsindendir ama hasenatı, sevabı altın cinsinden olabilir. Bir gram altın değil mi? Bir ton demiri tartar ya. Bir, bir tondur ama demir. Biri de nedir? Bir gramdır ama altın. Şimdi ne oldu? Kemiyet olarak demir fazla ama keyfiyet olarak altın daha fazla. Cenab-ı Hak keyfiyeti esas alıyor. Mesela diyor, adamda diyor iman, İslamiyet gibi Kabe hürmetinde, altın kıymetinde sıfatlar varken Ya ben nereden bileyim adamın mümin imanlı olduğunu? İmansızın tekidir belki de, bana öyle görünüyordur. Münafıktır, şudur budur. Hayır, hayır, hayır. Ben onun dilinden sarih, açık bir şekilde küfür ifadesi duymadıysam, kendisinin mümin ve Müslüman olduğunu kendisi söylüyorsa, ben onun Müslümanlığına şahitlik ederim. Ha, asla ona suizanla bakıp da münafıklık isnadında bulunamam. Asla ona kafirlik, küfür isnadında bulunamam. Öyleyse hüsnü zanla memurum. Ben o tarafını bilmem, o tarafını araştıramam. Ben sadece gördüğüme, duyduğuma şahitlik ederim. Ha, öyleyse bakın ne diyor? İman ve İslamiyet gibi altın kıymetinde iki tane sıfatı var. Terazinin bir kefesinde bunlar var. Allah aşkına öbür kefede ne olursa olsun bunlardan daha ağır basamaz. Öyleyse her mümin mutlaka ve muhakkak sevilmeyi hak eder. Sevilmeye layıktır. Sevilmesini Allah bize emrediyor. Biz tabii Allah'ın adalet ölçüleriyle ölçüyorsak, Allah'ın adalet tartılarıyla tartıyorsak böyle. Ama ben kafama göre, bence, bana göre böyle değil, bence şöyle diyorsak o halde değil mi? Ya biz de dinin ölçülerinden birisiyiz. Yani din, dinin bencesi olmaz ki. Dinin kaynakları belli ya, Kur'an, sünnet, icma, ümmet. Sen yoksun bunların arasında. Sence diye bir şey yok. Bana göre diye bir şey yok. Biz Allah'ın ölçüsüyle ölçeceğiz. Onun tartısıyla tartacağız ve herkese hüsnü zanda bulunup içinde bulunduğu vaziyetten dolayı onu kınamayacağız. Bakın bir hadis-i şerif. Hakikaten korkutacak bir hadis. Tüyleri diken diken edecek, insanın aklını başından alacak bir hadis. Ve bin kere düşünüp bir kere konuşmaya sevk eden bir hadis. Diyor ki bir mümini bir günahından dolayı kınayan, vallahi diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, vallahi o günahı işlemeden ölmeyecek diyor. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı Cenab-ı Hak yalancı çıkarır mı ya? İşlettirir. O günahı işlemeden öldürmez onu. Ha, biz günahına şahit olabiliriz, duymuş olabiliriz. Ama tövbesine şahit değilizdir. O tövbe etmiştir, Allah da onu affetmiştir diye hüsnü zannetmekle memuruz. Yoksa cerbezenin diyor tavrı acibi zaman ve mekanda müteferrik bütün kusurları toplar, birden diyor o insana o kusurlarla bakar diyor. Şimdi düşünün, adamın on senede işlediği kusurları bir anda zihin topluyor. Hepsiyle birden adama bakınca, eski defterlerin hepsini açınca adam tabii ki ne oluyor bu sefer? Kusurlar içinde boğulan bir insan oluyor. Şimdi ne demek bu? O yüzden diyor ki cerbeze bütün envaıyla zulümdür diyor. Zalimdir Allah muhafaza o insan. Allah değil mi bakın ya, zalimin cezasını bırakmaz, dünyada verir. El küfrü yedum, ez zulmü la yedum diyor. Yani küfür devam eder. Küfre Cenab-ı Hak müsaade etmiş. Kıyamete kadar kafirler olacak. Küfürlerine de müsaade etmiş. Çünkü küfürle imanın mücadelesinde bunların da olması lazım, zıtlar. Ama zalime haddini bildiriyor Cenab-ı Hak. Zalime müsaade etmiyor. Dünyadayken onu karşısına çıkartıyor. Bu mevzu çok önemli.
Öyleyse biz devamlı örten, affeden, hiç yokmuş gibi, hiç yapmamış gibi, hiç böyle bir kusura bulaşmamış gibi bütün kusuratını gizleyen insanlardan olacağız. Ta ki ellerimizi açıp da Ya Rabbi beni affet dediğimiz zaman Cenab-ı Hak bizim amelimize, halimize, ahvalimize bakıp sen nasıl benim kullarımın kusurlarını örttün, sen nasıl benim kullarımı affettin, sen nasıl sana karşı işlenen hataları yok saydın, gizledin, affettin, ben de aynı onun gibi senin muamelenle sana muamele edeceğim diyor. Senin ahlakınla sana muamele edeceğim, senin tavrınla seni karşılayacağım diyor. Biz de demek bize nasıl muamele edilmesini istiyorsak İnsanlara öyle muamele edeceğiz ki Rabbimizden af dilenmeye yüzümüz olsun.